Selam, ben geldim ve İtalya'dayım, Bologna'dayım şu anda. Size de Bologna'yı anlatmaya geldim. Öncelikle biraz Bologna'dan başlayayım. Şöyle görünüyor <laughs> ilk etapta. Turuncu her yer. Ve tüm sokakları turuncu. Bu yüzden Kızıl Şehir olarak anılıyormuş. Aynı zamanda da böyle solculuğa bir gönderme olarak da Kızıl Şehir olarak anılıyormuş. Bologna Avrupa'nın en eski üniversitesine sahip şehirmiş. Ve burada önemli insanlar Erasmus, Dante gibi bildiğimiz, tanıdığımız önemli insanlar eğitim görmüş. Dünyada kabul görmüş spor hep futbol ya, daha önemli. Bologna'da basketbolmuş. Yani çok tatlı bir şehir yani. Eğitim desen var, futbol desen yok, <laughs> solculuk desen var. Öyle. Hadi biraz gezelim. Şu anda Piazza di Celestini'deyiz ve buranın şöyle bir önemi varmış. Burada daha önce bir İtalyan yaşamış. Şu balkonda her akşam saksafonuyla müzik yapıyormuş. Ve ölmeden kısa bir süre önce onun görselini duvarının kenarına hemen yapıvermişler. Çok tatlı. Geceleri de ışıklandırıyorlarmış. Daha da güzel görünüyormuş ama geceye kadar burada kalamayacağız. Gidiyoruz. Let's go. <laughs> Şimdi Bologna Üniversitesi'ne gidiyoruz ve pizza yiyeceğiz. Tırıdıt, geldik. Burası üniversiteymiş. Şu an Mozart'ın da eğitim gördüğü Bologna Üniversitesi'nin konservatuarındayız. Maalesef beni içeri alamadı arkadaşım ama deneyecek. Orada beni almasına engel olan insanlar gittiğinde alacak. Oha! Sanattan hiç anlamıyorum. Şimdi böyle bir pizza aldım. Bu arada biz bunları üniversitenin çok yakından 1,5 euroya aldık ve acayip büyük, kafam kadar. Şimdi Piazza Maggiore'ye gidiyoruz. Yani Maggiore meydanıymış. <laughs> Hadi gidelim. Çok tatlı be İtalya'nın sokakları. Şimdi varmak üzereyiz bu arada.
Şu anda dediğimiz o meydandayız. Piazza Maggiore öyle bir şey. Şu karşımızdaki Bologna'nın en büyük kilisesi. Peki iki tane renkten oluşuyor. Beyazla başlamış, sonra da turuncu gibi iğrenç bir kahverengi olmuş. Bu böyle çok güzel bir kilise olsun diye yapımına başlanıyor. Ondan sonra Vatikan'daki Papa şu beyaz bittiği yerde geliyor. Bakıyor, diyor ki ulan bu çok güzel oluyor. Bu kadar güzel olmasın, Vatikan'dakilerden daha güzel olmasın diye bunu bir şekilde banlıyor. Din için önemli biri olduğu için sözünü dinliyorlar. Sonra bok gibi <laughs> bir renkle devam ediyorlar. Yani sonuçta böyle bir şey ortaya çıkıyor. Buraya bir haç işareti yapmaya çalışmışlar. Fakat yarım kalmış yapımı. Şu an bina bayağı tık diye ortadan kesilmiş gibi duruyor. Çünkü Papa gelip bir anda tık diye inşaatı durduruyor. Kıskandığı için. <laughs> Ciao. <laughs> Bologna'nın en ünlü dondurmacısındayız. Kapısında da kuyruk var. Biz de şu an sıradayız zaten. Hem sokağı göstereceğim, aşırı tatlı bir sokak. Hem de dondurmayı, fiyatını ve dondurmacıyı genel göstereceğim. Bakın bu sokak. Aşırı tatlı görünüyor. Yusuf. <laughs> Bu da dondurmacı. Şunu seçtik 3,5 euroya. İki tane dondurma koyabileceğiz içine. Şöyle bir şey geldi. Bizim bildiğimiz dondurmalar gibi değil de daha çok krem peynir gibi. Ve böyle ısırıyorsun sanki dondurmayı. Hani normalde ağızda erir gider. Bu böyle bir tık ısırarak yeniyormuş gibi. Aşırı lezzetli. 3,5 euroydu. Yeter çocuk yesin. Bu arada ben cheesecake'li ve dark chocolate'lı aldım. Aşırı zor şu an <laughs> video çekmek. İkisini de öneririm. İkisi de aşırı güzel. Yeter gari, kapatıyorum. Rezil rüsva olduk ya. Ya çok güzeldi. Bu kadar. Çok tatlı sokak. What is the next?
Here? Okay. <laughs>
Yes.
Arkadaşlar bu bir sihir galiba. Bologna'nın şu an bulunduğum yerinde. Bu köşelerden mesela buradan konuştuğunda oradan duyuluyor, oradan konuştuğunda burası duyuluyor. Şöyle birbirleriyle konuşuyorlar. Yani ilk başta girdiğinde deli gibi insanlar duvarlarla konuşuyor gibi görünüyor. Ama sonra anlıyorsun ne yaptıklarını. Şimdi şu yanımdaki kulelerin hikayesini anlatacağım. Eskiden Bologna'da 200'den fazla kule olduğu söyleniyor. Bunlarla ilgili bir sürü teori varmış. Yusuf anlattı arkadaşım. Birinci teori, eskiden çok zengin insanlar kendilerine böyle kuleler dikip aile isimlerini veriyorlarmış. İkinci teoride ataklara karşı, düşman işgali, askerlerin gelişine karşı falan böyle kuleler dikiliyormuş. En ilginci, arkadaşım buraya geldiği gün kulelerden bir tanesi sallanmaya başlamış. Restorasyon çalışmalarına başlamışlar. Şurada restorasyon çalışmalarını görebilirsiniz. Şöyle durması gerekiyor, şöyle duruyor. Tam videoda gösteremiyorum ama düz çizgisi şu. Çok garip bir mağaza bulduk. Göstereyim bak. Garip garip oyuncaklar var.
Barbie.
Burası müze bence. <laughs> Bu ne be? Arkadaşım gitti, kaldık baş başa. Şimdi gezmem gereken bir tane kilise var. Bu sefer de ayin var diye gezemedik. Kısmet değilmiş. Gelen gezsin burayı bakalım. Ben de başka kanallardan izleyeyim ya. Ama şuraya bakın, çok güzel. Evet, Bologna maceramız bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. GoPro'nun da şarjı bitiyor. %2 olmuş. Herkese öpüyorum. İyi gezmeler, bol eğlenceler. Ciao. <laughs>